Ne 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 ne. Pırtık yine şarkı söyleyerek geliyorsun. Bakıyorum. Aa, Yırtık. Merhaba, nasılsın? Evet, şarkı söylemeyi çok seviyorum. Merhaba, gel bir öpeyim. Hayır hayır. Uzak dur. Niye ya? Beni sevmiyor mu yoksa? Hayır, onunla di- alakası yok. Neyle alakası var? Bilmiyor musun sen? Ne, neyi bilmiyor muyum? Aa, hep aynı yapıyorsun. Biliyorsun. Koronavirüs var. Ha, ha, sosyal mesafe kuralı diyorsun. Aa, ne ben çabuk unuttum ya. Evet, sos. Biliyor musun başka kurallar da var. Temizlik çok önemli. Maskeyi de takmamışsın. Ama sen de takmamışsın. Aa, evet ben de takmadım. Yanlış yaptık ama iyi olsun. Neyse, uzaktan konuş. Hadi uzaktan. Uzak uzak. Ha. Böyle iyi mi? Efendim? Böyle iyi mi diyorum? Anlaşılmıyor. Biraz geleyim o zaman. Ben de geleyim o zaman. Şimdi, heh, duyuyor musun beni? Evet, duyuyorum. Nasılsın, iyi misin şimdi? Her zaman iyiyim ya. Ha, iyi. Ha, eh, eh, eh. Neredeydin? Kaç zamandır sesin soluğun çıkmıyordu. Ne yaptın sen? <laughs> Sorma, evden dışarı çıkamadık. Malum, biliyorsun hastalık meselesi. Virüs var, bulaşıcı, eh, başka neydi vardı? Heh, heh, hastalık işte ya. Heh, karantinadaydık. Sorma. S- Sen ne yaptın? Aynı be ya. O nasıl bir söz öyle aynı be ya? Sen Trakya'ya mı gittin? Aa, evet, Trakya'daydım. Uzun zamanı oldu. Bayağı kaldık. Hemen ağzımız alışmış. Aynı be ya. <laughs> Çok komik olmuş. Çok komiksin. Evet, komik. Bana da komik geldi. Evet. E, e, ne, ne yapalım şimdi? E, yapacak bir şey var mı acaba? Hmm. Geçen Ahmet'i gördüm ben. Öyle mi? E, ne yapıyordu? Nasılmış, iyi miymiş? Ha, sorma. Hastalamış. Virüs bulaşmış. Nasıl bulaşmış? Aa, e, ne olmuş? Karantinada kalmış. Çok zorlu süreçlerden geçmiş. Zayıflamış. Ya dikkat etmemiş.
Dışarı çıkmış öyle mi? Evet, dışarı çıkmış, oyun oynamış arkadaşlarıyla beraber. Zannedersem oradan bulaşmış. Ama çok hastalanmış biliyor musun? Eh, eh, eh. Solunum sistemi mahvolmuş. Çok yatmış, çok. İlaçlarla beraber uzun süre dinlenmiş ama atlatmış. Güçlü bünyesi varmış. Temizliğine de dikkat etmiş. İlaçlar da kullanmış. Öyle geçirmiş. Aa, dikkat etmek lazım. Evet, sakın diyor, sakın diyor ihmal etmeyin temizliği, sosyal mesafe kuralını, maskeyi, dezenfekteyi, evde her şeyi temiz kullanın diyor. Temizlik önemli. Evet, dinimiz de öyle diyor. Temizlik imandandır diyor. <laughs> O evet, çok güzel bir sosyal mesaj da verdim bu arada. Ee, Ramazan'la aran nasıl? Ramazan'la aram hiç iyi değil. Ona çok kızgınım. Ya öyle değil ya. Ramazan yani oruçla aran nasıl? Ha, ben de şu gıcık Ramazan'ı zannettim. Ee, ona çok kızdım. Çok çok kötü şakacı bir arkadaşım biliyor musun sen? Aa, evet ama ne yapalım? O da bizim arkadaşımız. Onu da böyle kabul etmek lazım. Ama soruma cevap vermedin. Ramazan'la aran nasıl? Onunla çok aram iyi değil ya. Ya yine kafan gitti herhalde. Oruçlu musun? Ha, oruçluyum. Bugün biraz açım. Ee, karnım çok aç. Ee, yorgunum. Uykusuzum. Aho, bütün dertler sende. Sen niye dışarı çıktın o zaman? Ya ne yapacaktım? Sıkıldım evde. Zaten az bir süre verdiler, izin verdiler. Ben onun için çıktım. Evet. <laughs> Ben de öyle. İzin verdiler, onun için çıktım. Ah, parka gidelim mi? Ama dikkatli olacağız, tamam mı? Tamam tamam, hadi gidelim. Arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Unutmayın, sosyal mesafe kuralına dikkat edin. Hijyene dikkat edin. Bay bay.